Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi Yalan dizisi var. on üçüncü bölümü yayınlanacak. Yine heyecan dolu bir bölüm bizi bekliyor. Ee, bu arada Eylül geldiğine göre e, bütün diziler başlıyor. Eski diziler e, ile beraber otuz beş dizi başlıyor. Biliyorsunuz zaten. Heyecanla bekliyoruz dizilere. Özellikle D H. Biliyorsunuz üç dört üç dört yıldır e, Aras Bulut İynemli televizyon dizisinde oynamamıştı. Onu da görmek üzere. Neyse. Yalan dizisini heyecanla bekliyoruz. Ee, bakalım on üçüncü bölümde ne olacak. Hoşçakalın.